Trabzontv izleyicileri merhaba. Bugün sokaklarda Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Abdullah Avcı'yı vatandaşlarımıza soruyoruz. Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Şimdi yerli hocalarımızın haricinde Abdullah Avcı'nın Trabzon'a gelişi tabii ki bizler için de bir beklenti. Çok büyük bir beklenti. Hele de takımımızın şu anda bu konumda olduğu halde bayağı üzülüyoruz. Şimdi Abdullah Avcı inanıyorum ki başarılı olacak. Yani biraz sabretmemiz lazım. Yani bizim taraftarımız bizler de dahil olmak üzere sabırsızız. İstiyoruz ki hemen ilk defasında ya şampiyonluk ya en üst sıralardan. Evet, Trabzonspor'un beklentileri çok büyük ama şimdi hocanın da büyük bir etkisi var. Gelen gidenleri aratır derler. Şimdi inşallah Abdullah Avcı ile bu başarıyı, bu ivmeye yakalarız da bir yerlere geliriz. Ki keza başarısı Başakşehir'de göstermiş olduğu performansı şu anda Okan Buruk onun meyvelerini topluyor. Bunun temelini Abdullah Avcı attı. Ama bizler de sabırlı olursak inşallah o başarıyı biz de yakalayacağız.
Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Çok iyi başarılı olur bence. Çünkü niye? Yıllar önce Burak Yılmaz da Trabzonspor'a transfer olduğu zaman Fenerbahçe'den bu taraftarımız maalesef o zaman da Burak Yılmaz'a eleştiri yapmıştı, kötü sözler söylemişti. Arkasında Şenol Güneş gibi bir hocamız vardı. Ve yıllar sonra Burak Yılmaz şu an dünyanın bir numaralı ülkesi Fransa'nın futbol şehrinde kendini de çok iyi bir şekilde temsil ediyor. Türkiye'de çok iyi bir şekilde temsil ediyor. Abdullah Avcı genç bir hoca, kurt bir hoca. Yarım bırakmış olduğu Başakşehir'deki işini Trabzonspor'da tamamlayacaktır. Bakacaksınız, göreceğiz. Belki de aylar sonra veya o kadar da uzun bir zamana kalmadan aynı Burak Yılmaz'ı tebrik ettiğimiz gibi Abdullah Avcı'yı da yine bu şekilde tebrik edeceğiz. Biraz sadece bizim taraftar olarak, yani daha doğrusu Trabzonspor taraftarının sabıra ihtiyacı var. O da ne kadar kalıcı olur, ne kadar uzun olur. Tek sıkıntımız o zaten. Taraftar hocanın arkasında olsun. Gerisi gelecektir.
Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Kesinlikle başarılı olacaktır. Trabzonspor'a iyi bir hoca gelmiştir. Ben ilk üçe gireceğimizi düşünüyorum. Yani ilk yarının sonu itibariyle yetenekli, bilgili bir hocadır. Trabzonspor'un iyi bir hocaya ihtiyacı vardı. Onu da aldı. Sonuçların iyi olacağını düşünüyorum. Yani arkasını destekliyorum. Yönetimi iyi yaptıysa doğru yapmıştır.
Türkiye'nin sayılı teknik adamlarından biri. Ama ben düşünce olarak Trabzon'da çok büyük bir patlama yapılacağına, daha doğrusu başarı iyi yakalayacağına inanamıyorum. Trabzon kendi özüne dönmeliydi. Bir hoca değişikliğini kendi içindeki elemanları, Giray Bulak gibi Fatih Tekke gibi adamlarla bu işi çözebilirdi. Çok da büyük para verdiler ona. Bu büyük bir para. Trabzon bu yükün altından nasıl kalkar? Maç hasılatları belli. Seyirci alınmıyor. Ama Trabzonspor Türkiye'nin en büyük markasıdır. 2010-2011 sezonunu iyi hatırlıyorsunuz. O zamanın takımı motivasyonu bozuldu.
Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Benim şahsi fikrim Abdullah Avcı'dan çok ümitli değilim ama onun kendi bir oyun mantalitesi var. Onu oturtmak için zamana ihtiyacı var. Şu anki puan durumuna baktığın zaman Trabzonspor'un zamanı yok yani. Hani onun felsefesini beklersek, oturtmasını beklersek bu ilk yarı biter. İlk yarı bitene kadar da iş işten geçmiş olur. Ya puan almak için kendi felsefesinden vazgeçip sonuca gitmek için oyun oynatacak ya da kendi Beşiktaş'ta yaşadığını yaşar burada da. O zaman da çok uzun ömürlü olacağını düşünmüyorum. Normalde disiplinli, sürekli ılımlı açıklamalar yapan, çalışkan birisi olduğunu biliyorum ama Trabzonspor'a ne kadar uyum sağlayacak zaman gösterecek. Ben baktığımız zaman da seçenek olarak da Trabzonspor'da denenmemiş kimse yoktu yani. Trabzonspor'da diyelim bu Şota'sından, Ünal'ından, Tolunay'ından, bütün Trabzonspor'dan çıkmış futbolcu, eski futbolcuların hepsi hemen hemen çalıştı burada. O yüzden baktığın zaman seçenek de yok. Şenol Güneş milli takımda. Şu an en mantıklı gelen isim yine Abdullah Avcı. Çünkü bir baktığın zaman Başakşehir'de bir oyun anlayışı oturtmuş. Başakşehir halen de onun ekmeğini yiyor. Yani aynı adamlar, sonuçta futbolcular değişmedi. O sistem değişmedi. Biz de ona sabredersek ki bu bizde biraz zor. Trabzon toplum biliyorsunuz çok tez canlı. Bizim Abdullah Avcı'nın en büyük şeyi sabır. Ona sabretmemiz gerekiyor. Ona sabredersek istediği kadar puan kaybetsin. 10 hafta, 15 hafta onu kazanmak için Trabzonspor taraftarının sabırlı olması lazım. Sabredersek Abdullah Avcı'nın başarılı olacağına inanıyorum yani.
Abdullah Avcı nasıl buluyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Ya bence başarılı olacak yani, kesinlikle olacak. Ya biraz sabredeceğiz. Yani inşallah gerekeni yapar Abdullah Avcı. Yani inşallah İstanbul'u avlar. İstanbul'un dilinden iyi anladığı için gerekeni yapar yani Abdullah Avcı bence. Keşke yani Hüseyin Hoca gelmeden önce Abdullah Avcı gelseydi keşke. O zamanlar mesela, çünkü İstanbul'da dönen filmleri iyi bildiği için, onların kanından anladığı için yani gerekeni yapacağına inanıyoruz. Bizim kimseden çekincemiz yok yani. Bu ülke için elimizden gelen her şeyi yaparız. Ama Trabzonspor için de hani sabır noktası yani şuraya geldi. Buraya gelirse yani bu hakemler yani helaliyle güya ekmek kazanmak istiyorlarsa şerefiyle, namusuyla adam gibi işini yapsınlar. Bak evine ekmek götürüyorlar. Biz de götürüyoruz.
Esasında bu takımı üstün seviyeye getiremez.
Üstün seviyeye getiremez şu andan sonra. Yani oyuncular satıldı. Bu oyuncularla ne kadar gider bilmiyorum.
Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Bence Trabzon'da başarılı olamaz. Abdullah Avcı Trabzon'da başarılı olamaz. Niye? Trabzon halkı zor bir insandır. Yani başarılı olamaz. Kısa ve öz. Bence Mustafa Reşit Akçay gelseydi bu takımın başına daha başarılı olurdu. Mustafa Reşit Akçay. Ama Abdullah Avcı yani bir sene ömrü var yani. Bir senede belki de yoktur Abdullah Avcı'nın. Başka o yani. Ama Reşit Akçay gelseydi bu takımı yürütürdü yani. Bir de geçen sene şampiyon olamadık. Biraz da takım dağıldı. Bu takımı işte toparlayacaklar. Kim toparlayabilir bu takımı? Trabzon'u tanıyan bir hoca.
Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Bence başarılı olmayacak. İyi bir hocamızdır. Kendisi bazı takımlarda yani takip ettiğim kadarıyla iyi bir hocadır kendine göre ama Trabzonspor'u yönetecek kapasitede bir hoca değildir. Trabzon halkını karşılayacak bir insan değildir. Bugün Trabzonspor berabere kaldığı zaman Trabzon halkı ondan niye yenemedik, niye bu maçı alamadık diyecek. Çünkü Trabzonspor Ünal Hoca'dan sonra büyük bir darbe aldı. Bunun bedelini de Trabzon halkı çekiyor ne yazık ki. Trabzon insanı çekiyor. Ama bizim Trabzonspor'umuz ne yazık ki siyaset olarak bazı yerlerde kendini bitirmiştir. Başkanımızın kulüplerle tartışmaları. Ama Ünal Hoca olsaydı inanın ki bunlar olmazdı. Yani ben bir Ünal Hoca hayranıyım. Kişiliğini, o Trabzonspor'da oynarken Boztepe'de benim kapımda ailesiyle beraber piknik yapmış bir futbolcudur. Yani Ünal Hoca olsaydı Trabzonspor şampiyon da olacaktı. Ama belirli kişiler, belirli insanlar Trabzonspor'u şampiyon yapmadı. 2010-2011 yılından beri bellidir. Cırlıyoruz, bağırıyoruz, kırıyoruz. Kırıyoruz derken lafla kendimizi eziyoruz ama Trabzonspor'a hiçbir şekilde yöneticileri dahi olsa susuyor. İsimler verilmiyor. Ne oldu? Ne bitti? Dün internette görüyorum beraat almış Aziz Yıldırım. Neden beraat almış? Adam şike yapmış. Adamı ödüllendirmişsiniz. Yani ondan sonra kalkıyorlar, taraftar niye düzlük almıyor? Taraftar niye takıma destek vermiyor? Böyle bir şey yok. 2011 yılından sonra ben stada 2 kere girdim. Canlı bahis Trabzonspor'un içine girmiştir. Ondan sonra olan olmuştur. Ha, sesimi duyanlar duyar. Ama kimse de bir şey yapmıyor yani. Yapmıyor. Olan oluyor taraftara. Benim 2 tane çocuğum var. Baba bana bordo mavi forma al diyor.
Giyindireceğim o çocuğa o formayı, okula gidecek. Ertesi günü öğrenecek Trabzonspor öyle oldu, yenildi, bilmem ne oldu, ne olacak? Morali bozulacak. Biz Trabzonspor'la beraber yaşıyoruz. Biz yatıyoruz, kalkıyoruz Trabzonspor. Yani taraftarıyla, hocasıyla, futbolcularıyla hep Trabzonspor'u düşünüyoruz. Kimse demiyor ki ya bu taraftar bu yıllardan beri bağırıyor, çağırıyor. Acaba niye? Biliyorlar ama susuyorlar. Çünkü para tatlı. Parayı kim sevmez? Herkes sever. Bana da verse para sever ama ben parayı, şerefimi, namusumu satmam. O satanlar işte bugün o kulüpleri yönetenler. Ekran karşısında birbirine racon kesip de arkada aynı masaya oturup da parayı kırışanlar onlar, biz değiliz. Biz sadece takımımıza destek veririz. Anamızı, kardeşimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, taraftarımızı alır gideriz. Maça takım destekleriz. Bu nedir ya? Abdullah Avcı geldi bugün, yarın gidecek. Arkasına bakmadan gidecek. Demesinler ki boş boş konuşuyor bu insanlar. Ben gitmiyorum artık. Ah. Aha benim pasoluyum. Gitmeyeceğim.
Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Şimdi Abdullah Avcı hocamızın ben kesinlikle başarılı olacağına inanıyorum. Yalnız Abdullah Avcı hocamız gibi birçok hocamız Trabzonspor'a geldiği zaman sanki 1-0 yenik başlıyorlar hocalığa. Biz Trabzonspor taraftarı olarak, ben 20 yaşındayım. Doğduğumdan beri fanatik Trabzonsporluyum. Trabzonsporlu yani ölürsem de Trabzonsporlu öleceğim. Ama bizim en büyük sıkıntımız, biz bakınız 2005 sezonunda da şampiyonluğa oynadık. 2010-2011'de de şampiyonluğa oynadık. 2019-2020 sezonunda da şampiyonluğa oynadık. Hakem hataları, şike yapılarak biz bir şekilde şampiyon edilmedik. Bizi zaten bölünmeye çalıştılar. Ama biz kendi taraftarımızla da bölünmeye çalıştık. Yani buraya bir dünya hocamız geldi. Trabzonspor efsanesidir Şenol Güneş. Şenol Güneş buradan ağlayarak gönderildi. Küfürler edilerek gönderildi. Tolunay Kafkas denildi. Tolunay Hoca aynı şekilde gitti. Hami Mandıralı denildi. Hami Mandıralı aynı şekilde gitti. Hangi hoca Trabzonspor başarı sağlayacak? Trabzonspor'u başarı yapması için kimi getirmemiz gerekiyor? Biz taraftara bir hoca beğendiremiyoruz. Trabzonspor yönetimi beğendiremiyor. Bana kalırsa şu an Ahmet Ağaoğlu ve ekibine de haksızlık yapılıyor. Bu takımın 3-5 sene önceki durumu ortada. Antalya'dan 7 yiyen, Kasımpaşa'dan 6 yiyen bir takımdan ne duruma geldik biz? Bu durumu da öyle tamamen futbolcular sağlamadı ya, buna yönetim başarısı da eklenmelidir. Yönetim şu an Abdullah Avcı'yı getirerek en doğru kararı yaptı. Ha, bana kalırsa 2019-2020 sezonunda Ünal Karaman'dan sonra Hüseyin Çimşir'le devam etmeleri hataydı. Niye? Çünkü Hüseyin Çimşir zaten Ünal Karaman'ın ekibindeydi. Farklı bir ruh gelseydi veya Abdullah Avcı o zaman gelseydi, ben inanıyorum ki Trabzonspor şampiyonluk yarışında şampiyonluğu yakalardı yani. Niye? Çünkü futbol oynarken sadece rakiple mücadele etmiyorsun. Bugün İstanbul medyası var.
Yani İstanbul'da biliyorsunuz Fatih Terim gibi bir gerçek var. Bu adamın ciddi ağırlığı var hakemler üstünde. Kenarda ağırlığı olan bir hocamızın olması gerekiyordu. Bu ağırlığı Hüseyin Çimşir kaldıramadı. Nitekim 3-1 Konyaspor maçında geri 4-3 kaybettik. Hüseyin Hoca'yı da yolladılar. Eddie Newton da 3-1'den 4-3 gitti. Zamanında Ersun Yanal da 3-1'den 4-3 Alanyaspor'a kaybettik gitmişti. Galatasaray maçına kadar ben Abdullah Avcı'nın en kötü 5'te 4 yapacağını düşünüyorum ve başarılı olacağını cani gönülden inanıyorum. Yok işte efendim Rizeliymiş. Rizeli adamın Trabzonspor'a katkısı olur mu? Yok işte efendim Beşiktaş'ta çalışmış, Başakşehir'in şu an Şampiyonlar Ligi'nde vermiş olduğu mücadeleyi hepimiz görüyoruz. Bu kadroyu kim kurdu? Abdullah Avcı kurdu. Abdullah Avcı şampiyonluğu Galatasaray'a kaybetti. Fatih Terim'e kaybetti ve oyunla kaybetti. Federasyonun, MHK'nin, hakem çetesinin oyununa yenildi. Ben Abdullah Avcı'nın başarılı olacağına inanıyorum. Trabzonspor taraftarına da buradan kesinlikle bütün tribün liderleri, bütün Trabzonspor camiası, sadece Trabzon'da oturanlar değil, Avrupa'dan, bütün dünyadaki Trabzonspor taraftarının biraz, bakınız biraz sabretmelerini rica ediyorum. Biz Şenol Güneş'e sabretmedik ama Abdullah Avcı'ya sabretelim. Başarı gelecektir.
Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Şimdi Abdullah Avcı'yı sevdiğim bir hocalardan birisi. Başarılı olacağına inanıyorum çünkü Abdullah Avcı da Trabzonspor gibi başarıya aç bir hoca. Onun da bir beklentileri var. Ben inanıyorum. Çünkü geriye doğru dönük baktığımızda Başakşehir'in şu anki 3 yıllık bir yakalamış olduğu bir başarı var. Ben de bunu Abdullah Avcı'nın hazırlamış olduğu altyapıya bağlıyorum. Yani ben başarılı olacağına inanıyorum.